Hadi o Aksaray'a gittiler, kavgalar yüksek ama ben Kübra'da çok ciddi bir pişmanlık seziyorum.
Yok, ben pişman değilim.
Gerçekten pişmanlık seziyorum.
Hayır. Ben değilim. Ben çocuğumu böyle yaptığım için pişmanım sadece.
Vallahi Esra Hanım, burada annesi Bilal
Hayır hayır, ben bir
Sadece ben
Hanım.
pişmanlık seziyorum.
çocuğum için pişmanım.
Ben kaç sefer seni aradım dedim isterse
Bir aile olabilirdi diye.
Hayır.
Mehmet'le beraber gelsin.
Ben Mehmet'le çok iyi geçinebilirdim.
Bu çocuğun hatırı için çocuğu boynu bükük kalmasın.
Ama olmadı. Ben pişman da değilim. Ben İstanbul'da.
Allah rızası için dedim mi demedim mi?
Ya dedin Aynur abla hani ikimiz de hani birleşmesini istedik. Biz devamlı mesela hani devamlı ben onu da aradım, bunu da ikna etmeye çalıştım ama hani evet.
Artık ben ne yapayım? Elimde artık ne var? Sanki ben istemiyorum seninle Mehmet'le beraber olsaydı bu çocuğun boynu büküp kalmasaydı.
Sen ister miydin Mehmet'le Kübra'nın aslında çirkin ve yanlış başlayan bu ilişkisinin o başlangıç tarafını unuttuktan sonra düzenli bir hayatları olsun, çocuk anne babasıyla beraber olsun ister miydin?
Esra Hanım, Esra Hanım bak beni iyi dinle, bak annesi de karşımda. Yani iki sefer yan üç sefer. Ben annesi aradım söyledim ona.
Sen benimle de konuşmadın mı?
Hatta geçen sefer de ben Kübra'yla söyledim.
Geçen sefer dediğin ilk ay, ilk haftalardı.
Bak kızım, bak kızım, bak dedim bu çocuk günahdır, yazıktır, boynu bükük kalmasın.
Ben söyleyeyim.
Kübra bana ne dedi? Ben Mehmet'e soğumuşum bir daha olmaz.
Evet dedim. Olmaz dediysem dedim. Olmaz. İstemediğin bir kişiyle nasıl yaşayabilirsin?
Vallahi bak hazır.
Beni sorun tutuyorsa da vallahi hiç umurumda değil.
Hayır hayır Kübra'cığım hazır buradayken gerçekten bu konuda bu yaşananlardan dolayı bir pişmanlık hissediyor ve Mehmet'le barışmak istiyorsan, bu anlamda Aynur Hanım sizinle ayırdığını düşünüyorsan hala bir şansın var.
İçim rahattır. Ben çünkü kendim ne olduğumu ben biliyorum.
Hayır istemiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim abla?
Esra Hanım, a orada, a orada.
Hayır istemiyorum.
Ben hiç karışmıyorum onlara.
Ben buraya
Sadece bu çocuk
Ben senin
hatalarımla geldim.
hatırı için.
unutamamış olduğunu hissediyorum da.
Ben de unutamadım.
Hayır.
Ama bak abla, ben o çocuğu kucağıma aldığım gün yemin ettim.
Hı hı.
Daha ben bununla tek göz odaya girmem.
Hı hı.
Bir insan çocuğunu bırakıyorsa herkesi bırakır.
Aynen öyle. Çünkü mecburiyet.
Hala gönlünde ve aklında ama kızgınsın Kübra'ya.
Ya kızgınlık değil abla. Yani olmayacak. Ben annesine de söyledim.
Bir insan Esra Hanım yalan konuşursa her şey o insandan bekleyin.
Annesine de söyledim. Kesinlikle ben buraya hatalarımla geldim. Hatalarımın da arkasında duruyorum şöyle.
Dün burada diyor ben kızım, kızım benim yanımda.
Her yerde yaptığım hatayı söylüyorum.
Kübra bu cevabı bekliyor muydun? Ben hala unutamadım onu diyor.
Evet belki çünkü bana da mesaj yazmıştı annemin telefonuna. Biz konuştuk Mehmet'le. Bana da bir ton mesaj yazmıştı. Ben hiçbir şekilde hiçbir
Aklımdasın, gönlümdesin.
umurumda değil, ne olursa olsun.
Seni seviyorum mesajları bunlar değil mi? Unutamadım bu demek.
O beni ilgilendirdi, ben takmıyorum bile.
Bak Esra Hanım, eğer ikiniz de bak buradalar. Öyle bir şey olsa ben hiç karışmıyorum.
O sana ne cevap yazdı? Mehmet o sana ne cevap yazdı?
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Bir dakika bir dakika. O sana ne cevap?
O çocuk hatırı için.
Dur Aynur abla. O sana ne cevap yazdı? Sen unutamadım diyorsun.
Yani artık bizden olmaz dedi.
Ha?
Bizden olmaz dedi. Ben de hiç üstelemedim.
Niye? Siz her türlü zorluğu, engeli aşmışsınız. Herkesi yıkıp geçmişsiniz.
Benden herif ondan karı olmazmış.
Benden sana eş olmaz.
Benden herif onun demesine göre. Benden herif ondan da karı olmaz.
Ne demek bu?
Yani ikimizden olmaz demek.
Yani siz gizli ilişkiyi seviyorsunuz. Boşanmışsın artık, o da bekar, aslında evlenebilirsiniz.
Gizli saklı olacak.
Çocuğunuz da var. Yani evlilik resmileşince cazip gelmiyor.
Adrenalin böyle şey
Evet, evlilik içerisinde olursa, çocuk dünyaya gelirse cazip geliyor size.
tarif edemiyorum.
Avukat hanım, Güler'e sorar mısın Mehmet nasıl bir insandı ona karşı?
Normal olursa, düzgün olursa cazibesini yitiren ilişki modelleri vardır. Bunlar da vurkaç ilişkiler işte öyle anlık yaşıyor. Şey gibi böyle çekirge gibi oraya sıçrıyor, oradan oraya sıçrıyor. Hiçbir yerde aidiyet, hiçbir yerde kök yok. Sadece o duygular, hisler yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Yüksekte yaşıyor, düştüğü dakikada bitiyor. Ama çocuk doğduğunda o ayakları hep toprağa bağlı. Ama bazı insanlar çocuklardan da bu kadar kolay ve çabuk vazgeçebiliyorlar. Yani o duygusal bağı kuramıyorlar. Bunun için de söyleyecek herhangi bir sözüm yok. Peki, ha?
Kısacası her şey zevk abla. Kısacası her şey zevk.
Bravo. Ama onun sonuçları pahalı.
Evet.
Değil mi Kübra? Hayatında nereye dönmek istersin Kübra?
Burada olmamdan belli zaten abla.
Hangi zamana dönmek istersin? Nereden başlamak istersin?
İlk eşime. İlk eşime dönmek istedim, hiçbir şey değil başka.
Niye?
İşte. İşte ilk eşimde olsaydım çocukların başında dururdum. Bu kadar.
O zaman sen o kadar eşinden işkence çektin.
Tamam, keşke çekeydim.
He?
Keşke çekeydim.
Demek ki yalandı.
Ne yalandı.
Demek ki yalandı.
Aynen yalan Aynur. Sen iyisini bil, sen kişisini bil.
Yalan. Vallahi ben biliyorum. Ben her şeyi biliyorum.
Aynen biliyorsun, aynen. Senin bildiğini kimse bilmiyor zaten.
Vallahi ben her şeyi biliyorum. Her şeyi biliyorum ben.
Her şeyi biliyorsun. Peki. Şimdi çocuk Aynur Hanım da o bakmaya devam mı ediyor?
Evet. Evet. Annemle konuştum ben. Annem ne derse onu
Tam ne konuştuğunuzu, aldığınız kararı açıklar mısınız?
açıkla.
Evet, o yani babasında kalsın.
E zaten bakamaz ki. Eğer sen kızına güvensen o bakamaz, bakamaz Güler Hanım.
Bak ya zora koşma.
Aynur abla hani ben olduğum müddetçe bakar.
Bakamaz.
Hani ben bakarım.
Bakamaz.
Bak.
Vallahi bir ay ancak bakar.
Anne alalım.
Bak.
Anne alalım.
Bir ay ancak bakar.
Gel alalım.
Yapma. Yani ben olduğum müddetçe ben yani bilmiyorum çalıştığım müddetçe, yaşadığım müddetçe.
Vallahi ben eğer çocuğumu isterse ben anneme hiç sormam. Hiç kimse de sormam.
Peki şimdi bu çocuk Mehmet'in çocuğu.
Çocuğu alırım.
Bir de Mehmet'in şöyle bir düşüncesi vardı, bir şüphesi vardı. Sen de onu tasdikledin. Bu çocuk gerçekten benim çocuğum mu Kübra diye sordu sana.
Evet onun çocuğu.
Çünkü sen ailenin yanına gittikten sonra bu gebelik olayı ortaya çıkınca biz bakıyoruz ama bu çocuğun biyolojik babası ben miyim dedi. Sen de dedin ki DNA testi yaptır, sonuç çıksın. Şimdi çıkarsa Aynur Hanım bakıyor falan.
Evet.
Çıkmazsa DNA testinde Mehmet Bey baba çıkmazsa o zaman ne yaparsınız? Siz ne yaparsınız?
Biz mi Esra Hanım? Vallahi ben ne yap? Çocuğu bırakmıyorum bir türlü.
DNA testinin sonucunda biyolojik baba senin oğlun değil.
İnan ne söyleyeceğimi ben bilmiyorum.
Vazgeçer misin ondan?
Geçemem. Kolay kolay geçemem.
Yalan söyleme. Sadece yalan söyleme.
Bir senedir ben baktım ona. Bir sene ben baktım ona Esra Hanım. Bu akşam var ya sabaha kadar kucağımda uyudu. Hele uyudu, ben dedim acaba bu gidecek mi? Sabaha kadar ben yatamadım biliyor musun?
Gidecek.
O ne yaptı?
Alacağım.
O sabaha kadar yattı.
Anne alacağım.
Neyi sever, neyi sevmez, ne zaman kızar, ne zaman uyur, ne zaman uyanır.
Hiçbir gün sormadı. Karşımda.
Her şeyi sen biliyorsun.
Ben doğum günü kutladım. Esra Hanım keşke şeye verseydin.
Var mı görüntüler?
Vardı, telefonumda vardı.
Ha, senin telefonunda var.
Evet ama burada göndermiştim bilmiyorum.
Ne zamandı doğum günü? 2 ay önce falan mı?
Temmuz'un
27.
28.
28'i.
Hı hı. Büyük mü yaptın?
Doğum yaptım, kutladım. Ona bağladık. Annesi ağladı, ablası ağladı. Bir gözyaşı o akmadı Esra Hanım.
Ben nerede gördüm ya?
O çocuk...
Nerede milyon ağlamadı?
Sen, ben yani
Bağırma.
Bir dakika.
telefonda görmedim sen ağladın.
Kübra sakin. Ama
Ya yeter artık, kaldıramıyorum yalanladı ya.
Güler Hanım ağladı.
Kübra sakin.
Ablası ağladı. Vallahi ağlasaydı diyecek.
Yap yap yap, ondan sonra kaldıramadım.
Gözyaşlarıyla ilgisi yok.
Ben diyecektim vallahi ağlamış.
Güzel iş.
Niye itiraz edeyim Esra Hanım?
Ama benim için burada bağlandı. Hani sosyal şeyden, WhatsApp'tan görüntülü.
Bak orada.
Ya gördüm Esra abla. Ya Mehmet'e de dedim beni bağla göreyim diye, tamam dedi ya.
Keşke bir tane müzikli vardı, millet öyle oynuyor Esra
Sen mi söyledin?
Dedim ya Mehmet aradı görüntülü, ben de
Hanım.
Sen mi söyledin?
konuşuyorum.
Ben mi kardeşini aradım?
Ya tamam Mehmet.
Dedim sana da dedim ben de konuşacağım dedim. Tamam dedi sen.
Sen biliyordun doğum günüdür.
Tabii.
Sen kargoyla bir parça hediye o çocuğa göndermezdin.
Bir saniye.
Adresinizi mi verdiniz?
Kim?
Kim izin vermez?
Adresini mi verdin?
Vermedim mi? Sana göndermedim mi?
Ne zaman verdin sen bana? Ne zaman gönderdin?
Annene göndermedim mi?
Nerede gönderdin?
Nazlı kardeşine göndermedim mi?
Nazlı'yla ben konuştum mu? Dedi mi Nazlı gönderdi diye?
Sen bizden nefret ediyorsun. Sen bizimle hiç konuşmuyorum.
Evet nefret ediyorum. Sen bizim hayatımızı mahvettin. Sen kendine aferin.
İyi yaptım. Vallahi de ben yapmadım. Allah da biliyor yukarıda.
Aynen yapmadın.
Aman yapmışsam da iyi yapmışım.
Aha. Aynen yapmadın.
Ah, bu kadar.
Sen hayatımızı mahvettin, attın.
Aslında
Sadece sırf buraya çıkma nedeni DNA testinin pahalı olup da bunu yaptıramamız, başka bir şey değil.
Ben senin hayatımı mahvettim. Kim benim hayatımı mahvetti? He?
Biz yaptıracaktık. Söz verdim, yaptıracaktım.
İyi ki de yaptın.
oturur musunuz?
Allah razı olsun.
Ya.
Aman Mehmet sen de bir unutamadım diye mesajı atmışsın. Konuşturma beni şimdi.
Aynen kendi suçuna hiç bakmıyor.
Üf.
Anasını şey yapıyor goya.
O onu unutamıyor.
Ay. <laughs>
Anasının hakkında dediklerini unuttuk.
Kübra eşi, ilk eşini unutamıyor. İlk eşinizin haberi var mı bundan?
Ay.
Bari iki çocuk için tek...
Ya ben onu sadece unutamadım demedim abla.
Ay unutamadım diye öpüyorum.
Dediniz ya.
Nasıl sinir geliyor ya.
Sadece ilk eşime dönmek isterdim dedim. Hatam ne?
Tamam.
Pişmanım ilk eşime dedim.
Söyleseydiniz.
Sadece bunda bir şey yok.
Söyleseydiniz iki çocuğunuz vardı. Tekrar bir araya gelseydiniz.
Bazen evlilik sadece hayatımızı kurtarmıyor. DNA testinin sonucuna geçeceğim.
DNA testinin sonucunda oğlum baba çıktığında problem yok ama çıkmazsa da bu çocuk benim çocuğum mu dedin.
Evet. Çünkü o çocuğu bırakamam.
Çok güzel bir çocuk.
Çok güzel. Sen bil ki ben hiç onu kimseye emanet etmedim biliyor musun? Sadece babası ve eşime emanet ettim. Ben çıktığım zaman da ben diyordum bak emanetime iyi bakın.
Tek torunun mu?
Yoksa ellerinden öper 4 tane daha var.
Ay maşallah. Bu 5.
Evet. Ama bir Allah'ın günü annesi aramadı. Yarın öbürsü gün bu çocuk büyüyecek. Demeyecek niye benim annem bir gün beni aramadı istemedi. Bu programı izleyecek. O çocuğa yazık günah değil mi?
Hazır.
Yazık değildi. Sen dedin gel al, sen gel almazsa ben onu yurda vereceğim. Bir aileye vereceğim.
Niye vermedim peki? Vermeyecektim. Ben çocuğu ilk gün doğduğu gün dedim ki ben istemiyorum. Çocuğu görme.
Daha doğum yapmadı Esra Hanım.
Daha doğum yap, bu doğumdan çıktıktan sonra anneme ilk dediğim şey çocuğum nerede?
Zaten bunu açıklamasını ben unutmuştum.
Anladın mı?
Esra Hanım daha doğum yapmadı, hamileydi.
Sen ay bir kaynana olaydın gelirdin benim doğumumda başımda dururdun.
Bana cevap geldi, dediler ki Kübra istemiyor bu çocuğu diyor, ben doğum sezeryanda çıktığım an ben o çocuğu görmek istemiyorum.
Anladım. Peki şu DNA testinin sonucun. Evet, bu arada aslında tüm kadınların ve erkeklerin de aile planlaması ile ilgili bilinçlenmesi lazım. Önlemleri alması lazım.
İnşallah Esra abla çocuk bizimdir. Her daima da kalbim rahattır.
Çok önemli bir şey. Çok önemli. Gerçekten aile planlaması çok önemli. Bir çocuğun dünyaya gelmesine karşılıklı hazır olduğunda karar verilmeli. DNA testinin sonucunu açıklıyorum. Mehmet Eser ve çocuk adayı arasında biyolojik yönden ilişki bulunmaktadır. Baba Mehmet Eser.
Çok şükür Esra Hanım. Çok şükür, binlerce şükürler olsun Allah'ıma.
Değil mi?
Ben bakacağım torunumu, onun elinde kurtaracağım.
Yazık. Yazık.
Onun eline koy, kalmayacak.
Mehmet.
Ben buna üzülüyordum biliyor musun?
Sana yazıklar olsun Mehmet. Bu laf sana yeter.
Sana
Sana yazıklar
Bir
yazıklar olsun.
olsun benden şüphelendiğin için.
saniye Aynur Hanım.
Sana yazıklar olsun.
Ben yayına çıktığım zaman da
Ama bu arada bu DNA testi kimin hayatını kolaylaştıracak biliyor musun? İlk eşinin.
Esra Hanım.
Biliyorum. Biliyorum abla. Abla ben olayı size şöyle söyleyeyim. Bak azıcık özetleyeyim ben size.
Esra Hanım iyiken bu DNA testi burada çıktı.
Aynur Hanım dedi ki benim çocuğu üstüme almam lazım.
Herkes gördü.
Mehmet babası olarak geçsin.
Millet çok söyledi Esra Hanım.
Ben ya bir seslen, bir ses kes artık, bir kes kes.
Bağırmayın, bağırmayın. Bir dakika, evet.
Yeter artık, bir sus.
Yeter.
Sus. Dedik ki eşime, ilk eşime mesaj yazdım.
sen susma, sen konuş.
Bak böyle böyle. Tamam dedi. Şu anda o çiftçi.
6-7 ay çalışmak zorunda. İzin alamıyor hiçbir şekilde. İlk fırsatta gelip yapacağım dedi. Ve hiçbir şekilde yapamadı. Ya, yetişemiyor. Köye gidiyor, köyden işe gidiyor, yetişemiyor. Ve en sonunda dedim ki bak programa çıkacaklarmış.
Bu çocuğu reddedeceğim. Hani benim nüfusumda baba ben gözüküyorum ama bu çocuk benim çocuğum değil.
Evet, evet.
Bunu biliyorum dedi.
Değil, evet, evet abla ben ona dedim tamam yapacağım dedi. İlk işim boşanayım yapacağım. Ondan sonra dedik ki buna dedim ki bak yapacak. Bana dedim sadece dedim dosya parasını dedim hiçbir şekilde karşılamam diyor. Bana 500 TL gönder dedim. Bir gün oldu gönderemedim peş. Ve ondan sonra bana yazdı ki bana mesaj yazdı.
Ben
Kübra dedi bildiğin gibi ucuz bir şey değil. 32 milyardan başlıyormuş dedi. Ve bunları
Vallahi yalandır ha.
dün
söylediğimizde bize hiçbir şekilde mesaj bile
Mesaj göndermiş öyle bir
Ama
yazmadılar.
şey yokmuş.
şimdi bunu
Telefonunda mesaj var.
adamla kendimiz görüştük.
buyurun.
Adam dedi kesinlikle dedi ben dedi para söylemedim. Miktar falan vermedim.
Nasıl para? İşte bizde mesajlar duruyor. Para miktarı bile yazıyor.
Vallahi bizde de
Kübra'cığım bak bir şey
Vallahi bizde de
mesaj duruyor.
söyleyeceğim.
duruyor.
Bir dakika Mehmet, Kübra.
Vallahi
Sizin yaptığınızın bedelini ödeyecek olan kim?
Ben.
İlk eşin.
İlk eşim ama anne bedelini ödemeyecek. Bunlar değil ki biz karşılarız dediler.
Ama hayır bir şey söyleyeceğim.
Neyse masrafı karşılarım davayı açsın dedi.
Bakın yaptığınız şey en başından yanlış olduğu için onları sürekli bir şeylerin altına sokuyorsunuz. Yani yazık adamın bir düzeni vardı, düzen bitti. Bitti mi? Bitti. Sizin yüzünüzden bir çocuk var, nüfusundan düşürmesi lazım. Çiftçiymiş adam, alın teriyle ekmeğini kazanıyor. Bunların yüzünden bir de koşup mahkemelerde çaba gösterecek, oralara gidecek. Şimdi ne olacak DNA testinin sonucunda? Baba sensin. Çocuğu alıyor musun?
Hayır.
Ha?
Hayır almıyorum ama görmesini istiyorum.
Hayatım haklar senin.
ben sana göstermeyeceğim. Ben göstermeyeceğim.
O zaman alıyorum ben çocuğumu. Çocuğumu alıyorum ben o zaman. Bana göstermeyecekse zora koşuyorsa ben çocuğumu alıyorum.
Esra Hanım.
Kübra.
Esra Hanım nasıl mesela görecek, nasıl görecek?
Ay Aynur ablacığım bir dakika ya, hepiniz bir paça sıvıyorsunuz da daha durun bakalım.
Siz onu bana anlatın. Tamam diyor ben göreceğim anam ama nasıl görecek? Nasıl?
İstanbul'da kuzeni varmış, onlara geldiğinde.
Ya abla ben gerekirse bundan sonra hep gelirim ya, sıkıntı yok. Ya versin ya gerekirse çocuğumu verirlerse başım gözümüzü alır götürürüm versinler. Ya annem diyor ben çalışamayacağım diyor. Çocuk da diyor çocuğu nasıl bakacağım diyor.
Peki ona göstersem Niğde'ye götürür mü götürmez mi çocuğu?
Götürürüm. Buna sen hiçbir şekilde karışamazsın. Ben götürürüm. İstersem götürürüm.
Karışmam.
Evet.
Aynur abla. Eğer sen öyle dersen karışma, o zaman senle Mehmet çocuğa bakın.
Sen
Bence zaten bu programdan sonra Aile Bakanlığı hem Kübra Yavuz'un yanındaki çocuklarla ilgili hem de sizin yanınızdaki çocuklarla ilgili bir inceleme yapacaktır.
Bana öyle deme. Aynur abla.
Bu çocukla ilgili zaten bundan sonra bu karar öyle yani anlık dur bir inadım geldi şunu bir gıcık edeyim çocuğu bir alayım diyeyim de bir sinirlerini hoplatayım.
Aynen öyle.
Sonra tamam tamam hiçbir şey yok ya almaktan vazgeçtim diyeceğiniz durumda değil.
Dün diyordu senin inadına çocuk alacağım.
Bu olay Kübra Hanım çok önemli ve ciddi bir mevzu.
Gerçekten önemli ve ciddi bir mevzu. Öyle anlık kararlarla değişebilecek bir şey yok. Siz o çocuğun annesisiniz. Bundan sonra olması gereken eşinizin, eski eşinizin, zaten çok yakınsınız kendisiyle. Eski eşinizin bir dava açma süreci vardır. O bittikten sonra Mehmet Bey çocuğun resmi kayıtlarda da babası olur. Ondan sonra da işte velayetle ilgili bir süreciniz başlar. Artık öyle hani bir sinir edeyim, dur bir şey yapayım ya da hiçbir şey olmasın herkes sussun diye yalandan bir geleyim değil. Olması gereken zaten sizin çocukla görüşmeniz.
Vallahi Esra Hanım bir ricam var.
Tamam abla.
Kendinizi evlenmiş, ayrılmış bir çift gibi görün.
Tamam.
Çocuk baba da, değil mi?
Evet.
Normalde anne benim durumum yok, ben bu çocuğu bundan sonra bıraktım bir daha görmeyeceğim der mi?
Ya demedim abla, görmeyeceğim demedim, demem de ya.
Ha?
Vallahi ben bunu biliyorum. Ölünceye kadar bizim huzurumuz bozulacak. Ben bunu biliyorum.
Niye?
Anne konuş.
Çocuğu görecek.
Ne olur konuş.
Aynur abla.
Çocuğun psikoloji bozulacak.
Görecek annesi o.
Aynur abla.
Buyla bu yine kavga yapacak.
Hayır bir şey söyleyeyim, görecek.
Ben biliyorum bunu.
Aynur abla onu ikimiz ayarlarız.
Nasıl ayarlayacaksın Güler abla?
Ayarlarım ben. Hani ben buraya bununla gelirim. Ben gösteri gerisin geri götürürüm. Hani onda sıkıntı olmaz. Ben olduğum müddetçe yani sıkıntı olmaz.
Yorgun musun Güler Hanım?
Hayat yorgunu sadece.
Valla çok yorgun o kadın. Öyle bir yorgun var ya. Öyle çile çekmiş o bayan. Artık sana anlatamam.
Her sustuğunda bence konuşuyor Güler Hanım.
Ben öyle ona bir acıyorum ki Esra Hanım. Öyle acıyorum, öyle acıyorum anlatamam sana.
Dur. Hayat yorgun, sorumluluk taşımaktan.
O herkes de çekmiş.
Siz biraz iyi anlaşıyorsunuz Güler Hanım'la.
Evet, hiçbir sorunumuz bak yok.
Var mı?
Ha şimdi de kalkıp birbirimizi öpeceğiz. Hakkınız da helal olsun, ben de helal ederim.
Hayır öyle bir şey yapmayacak.
Öyle
Dur
Onu yapmayacak.
aramızda bir sorun yok Esra Hanım.
bir dakika Aynur Hanım, ben ona soruyorum. Var mı sorun Aynur Hanım'la?
Hayır, hayır kesinlikle.
İletişiminizde bir onun art niyetini seziyor musunuz?
Ya hani benden kötü olması çok zor. Benimle birini geçinememesi, kötü olması çok zor.
Ha, biri benimle zaten kötüyse onda problem var diyorsunuz.
Aynen öyle. Ben de öyle bir şey yok kesinlikle. Öyle çok şey değil, hani öyle bir abes insan değilim kesinlikle. Hep ağır bastığımdır.
Ah ah. Bir hayatın yükünü taşıyanlar vardır, bir de gelişine yaşayanlar.
Esra Hanım, önce sizi çok çok teşekkür ederim.
Diğerleri hep altında ezilir.
Allah bin kere razı olsun. Sizin, ekibiniz, avukat hanımın hepsine çok teşekkür ederim. Ama velayet için de mahkeme için de bana yardım et.
Ya dur velayete gelene kadar neler.
Yani bana yardım et. Çünkü bununla olmaz. Esra Hanım bir senedir her Allah bilir.
Niye gülüyorsun Mehmet?
Her Allah bilir ben çekiyorum. Hastaneye gidiyorum.
Mehmet bir saniye bana sinir geliyor. Niye gülüyorsun? Bununla da olmaz, bununla da olmaz diyor da niye gülüyorsun orada?
Yok sadece
Annen de mi senin hep arkanı topluyor?
topluyor.
Ha?
Topluyor, bir şey demedim yani.
Şimdi velayet iki şeyi var, ayağı var. Birinde velayet, yani ben bu çocuğun velisiyim dediğiniz zaman anne ve bu haklar ve sorumluluklar var. Siz haklarınız olduğu noktada bağırıyorsunuz. Ama sorumluluk almaya gidince yo işte bu tarafta oturuyor babaanne var. Orada da anne alalım mı çocuğu almayalım mı diye o tarafa soruyor. Yani sorumluluk alma yok.
Abla
İşte ben de diyorum ki
Bir de altı açıyor bu.
sorumluluk almak istemeyen insanlar lütfen üremesinler.
ben bu çocuğu
Üremesinler ve gerçekten aile planlaması konusunda her sosyal medyaya aklınız eriyor. Vallahi o konuda da bilgi sahibi olun her şeyi.
Çok basit yöntemler var. Yazsınlar, öğrensinler.
Avukat hanım benden yana hiçbir sorun yok.
Gerçekten.
ben bu çocuğu ilk günden beri de
Bakmaya hiçbir sorun yok.
Zaten anneanne babaanne için dünyaya getirmişler, söylüyorlar.
istiyorum.
Aynen öyle.
Ya bu arada bu söylediğimi ben çok söylerim bunu, yanlış anlamasın. Ya çocuğu ben yapıyorum.
Affedersin, affedersin, keşke ben doğursaydım onu.
Yani ben yapıyorum, diyorum ki ana sen al bak. Sen okula gönder, sen hastaneye götür.
He? Aynen.
Böyle bir hayat olamaz yani.
Esra Hanım ben bakıyorum yine laf eşitiyorum. Hastaneye gidiyorum laf eşitiyorum. Milletin içine gidiyorum laf eşitiyorum. Bak bütün Türkiye duysun bu çocuk benimdir. Bütün Türkiye duysun yani. Bu çocuk benimdir. Benim çıktı. Kimse bir daha bir laf söylemesin.
Aynur ablacığım bir şey söyleyeceğim. Sen bir soru sordum sana. Bu çocuk senin olmazsa ne yaparsın dediğim, dedim ki veremem, vazgeçemem.
Vazgeçemem çünkü ben bir sene emek verdim o çocuğa.
Gönül bağın var.
Aynen öyle.
O çocuk zaten senin çocuğun. Sen onu kalbinle doğurmuşsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Keşke ben doğursaydım.
Ha?
Keşke ben doğursaydım onu. Vallahi de.
Hani ilk torun olsa bak dördüncü torun, beşinci torunda da
Esra Hanım ben niye bu çocuğa acıyorum sen bilmiyorsun.
bilmez miyim be?
Onu boynum bükük.
Değil. Sen güçlü bir çocuk yetiştireceksin.
Bükük ama anne tarafında bükük Esra Hanım. Yarın öbür gün bu çocuk okula gidecek.
O zaman Mehmet'le Kübra şunu başaracaklar.
Keşke, keşke Esra Hanım. Benlesem bir saat konuşsaydık.
Hadi bir saat bak.
Ama böyle ekranda olmaz.
Aynur ablacığım.
Burada dolu Esra Hanım, dolu dolu.
Ben senin gibi kadınları böyle iyi tanıyorum.
Çocuk hasta oluyor, ben hastaneye götürüyorum.
Herkesin bak açığını kapatıyor.
Laf eşitiyorum. Bu çocuk senin mi? Nereden getirdim? Sağlık ocağına gidiyorum. Bir artık var ya bu çocuk meselesi var ya. Bana böyle bir şiir gibi olmuş biliyor musun? Oraya gidiyorum anlatıyorum, oraya gidiyorum anlatıyorum, oraya gidiyorum anlatıyorum. Artık beste olmuş benim için.
Senle bir saat konuşalım mı?
Vallahi konuşalım Esra Hanım.
Tamam. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.